Günaydın. Saat 9'a geliyor. Saat daha 8.30 bile tam olmadı ama Aras'cığım durmuyor evde ve çok ses çıkartıyor. Ben dedim ki en azından ben biraz onu dışarı çıkarayım. Hem sakinlik olsun, bir sessizlik olsun. Halasıyla babası daha uyuyorlar çünkü. En azından onlar biraz daha uyusunlar diye düşündüm. Şöyle bir parka götüreceğim Aras'ı. Bir yürüyüş yaparız azıcık. Oradan da dönüşte ekmek alırız kahvaltı için. Öyle kahvaltı hazırlarız. Bugün de böyle bir gün yani. Burada da huysuz bir Aras var. Hı? Evet. Gözyaşı gözünün üstünde duruyor. Ağlamak için bin bir sebep. Her şeye ağlıyor sabah sabah yine. Benim salondaki çiçeğimin ağacını buldum burada. Bu ağaçmış. <laughs> Baksanıza aynısı. Aa. Demek ki böyle olduğunda ağaç oluyor bu. Benimkisi şöyle küçük küçük. Çok güzelmiş. Evet, bir tane fırın bulduk. Oradan Aras'ı şöyle açma aldım hemen. Şimdi onu yiyor. Yanında şöyle meyve suyu aldım ama içmiyor meyve suyunu. İstemiyor. Bay bay, gidiyoruz, tamam. Durunca da kızıyor. Atarlı çocuğum benim. Şöyle dönüş yoluna geçtik artık. Eve doğru gidiyoruz. Evet, Aras için sonunda güzel bir park buldum. Gölge değil ama kapalı olan kaydıraklardan var. Onlar daha iyi oluyor. Böyle spor işleri müdürlüğü falan diyor burada. Bakın orada. Bak seni o parka getirdim. Biraz güneş ama yapacak bir şey yok yani, çocuğu da şimdi çıkarttım. En azından bir park görsün. Anneciğim bu park ne kadar güzelmiş. Şimdi biraz burada oyalanalım. Yarım saatte burada dururuz büyük ihtimalle. Ben şu kıyıya oturayım Aras'cığım, bekleyeyim. Merhaba. Aras bu parkı çok sevdi. Hem de çok güvenli bir park. Yani kaydıraklar dışında hiç boşluk yok parkta. Çok hoşuma gitti benim de. Anneciğim. Hadi gel. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Sen oyna, tamam mı? Burada oturuyorum ben. Yarım saat parkta oynadık. Şimdi artık evin yolunu tuttuk. Aras'cığım çok çok sevdi bu parkı. Bir daha her gün getiririm inşallah. Yerini de öğrendi. Burası bana böyle denizi hatırlattı.
Ölüdeniz'deki ağaçların aynısı. Yani böyle bir rüzgar esiyor. Gerçekten kokusu bile aynı. Çok güzel. Çok güzel kokuyor. Eve geleli bir saat falan oldu. Ben çay suyu koydum. Şimdi bir çay demleyeceğim. Aras'cığımın da keyfi çok yerinde çok şükür. Dışarı çıktık geldik. Bayağı iyi geldi Aras'a da dışarı çıkmak. Evet. Düt düt de bakayım. Ne bu? Ne diyor bu? Ay düt düt diyor. Evet, bugün için şu an daha hiçbir plan yapmadık. Bir kahvaltımızı yapalım. Eşim uyandı. Görümcem hala uyuyor. O biraz daha uyusun. Yorgun çünkü. Sıcakta o kadar yorulmuşum ki sabah erkenden çıkınca güneş de tam karşıdan karşıdan geliyor. Ben de unutmuşum gözlüğümü almayı. O yüzden çok sıkıntı yaşadık yani. Çayımı demleyince biraz daha bekleyeceğim. Sonra da artık soframı kurarım. Kahvaltımıza otururuz. Biz şimdi hazırlandık. Adrasan'a gidiyoruz. Aras'cığımla babası önden çıktılar. Evden çıkmadan şöyle hazırlamıştım Aras'ın ek gıdasını. Şimdi giderken yolda onu yedireceğim Aras'cığıma. Yiyor başladı bile. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Sakın onlara uyma, eller anlamaz seni, o bebeksin yanımda. Sana ben gerek zaten.
Biz Adrasan'a geldik. Bugünkü rotamız Adrasan. Gerçekten çok merak ettiğim bir yerdi benim de. Dedik ki bugün de oraya ayıralım. Aras'cığım hiç durmuyor. Yol boyunca yarısında yolun hep yani öne geçmek istediğini. Bilmiyorum bu ön koltukla mücadelemiz ne olacak. Arkadaşlarımız bu arada dönüyorlar. Onlar Kemer'delerdi. Onlar dönüş yoluna geçtiler. Şimdi işte bir market için durduk. Burada BİM ve Şok varmış işte. Dediler oradan bir şeyler alalım şöyle yemelik ya da içecek falan. O yüzden oraya geldik. Şimdi buradayız. Sonrasında da artık deniz manzarasıyla karşınızda olacağım. Bakalım nasıl bir yermiş Adrasan.
Oo, hamburger 80 lira.
Yemek yiyeceğin yeri
Bir hamburger alıp da birinin ekmek arası, en büyük arası şey sanıyorlar.
O kadar mı?
Biz geldik. Şimdi şöyle Adrasan'dayız. Hava çok güzel bu arada. Hiç böyle esinti bugün şey değil, soğuk değil. Yolculuğumuz çok kötü geçti. Aras'cığıma çok sinirliyim. Değil mi Aras? Anne sana kızdı. Bakalım burada da inşallah huysuzlanmaz. Ben giyindim. Şimdi kıyıya doğru gidiyorum artık. Birazdan denize kavuşacağız. Çok şükür Allah'ım. O kadar sıcakladım ki bugün. O kadar terledim. Şimdi bir an önce artık denize girmek istiyorum.
Buraya havuz yapacağız şimdi bak. Evet. Denizi sevmiştin ya, hatırlamadın mı?
Biz denizde bir tur bir yüzdük geldik. Aras'cığım hala uyuyor. Buranın denizi çok güzel. Sadece kum olması biraz sıkıntı ama çocuk için iyi. Yani Aras'cığım kumla oynamayı seviyor zaten. O da bayağı yorgundu zaten sabah da erkenden kalktığı için. Şimdi o da uyuyor. Biz de biraz daha burada takılırız. Aras uyanınca bilmiyorum girmek ister mi ya da hava soğuk olur artık, girmez büyük ihtimalle. Saat çünkü 5'e geliyor. Biz de beraber artık gideriz bakalım. Evdeki magnetlere bir tane daha eklendi. Çok güzel. Eşim magnet almış. Ne anne? No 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 no.
Aras.
Ara. Şu an huysuz lütfen. Varsın olmasınlar.
Dilimde kalmadı tüy, sabrımı taşırdılar.
Sen yoksan ölümden ne
Saat 6.30 oldu. Biz şimdi dönüyoruz artık. Çok güzel bir gündü gerçekten. Adrasan'ı biz çok sevdik. Hem çocuklu aileler için hem de sakinlik, sessizlik sevenler için çok iyi aile ortamı tam. Çok hoşumuza gitti. Muhtemelen yine biz geleceğiz buraya. O yüzden şimdilik buraya veda edelim. Sonra yine görüşeceğiz zaten. Herkes gitti. Ben arkadan gidiyorum. Ancak hazırlanabildim, toparlanabildim. Görüşürüz.
Adrasan gününün sonuna geldik.
Biz eve geldik. Gelirken de markete uğradık. Şöyle cips, işte patlamış mısır, Aras için lollipop. Yumurtamız bitmişti. Yumurta aldık. Aslında sebze, meyve falan alınacak ama onları da artık yarın pazar varmış. Oradan alacağız. Şöyle Namet'in 2 tane hindi salamından aldık. O geçenki yaptığımdan yaparım diye. Dana kavurma. Ve böyle çıtır kova aldık. Bugünün yemeği bu.
Aç babacığım.
Bugünkü yemeğimiz hazır. Yanına da şöyle karpuz kestim. Bize afiyet olsun.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.